Evet, dünyadaki ünlü yatırımcılardan Jim Rogers Türkiye'yi önermiş. Türkiye hakkında iyi şeyler söylemiş. Türkiye'ye yatırım akacak. Türkiye çok iyi bir yatırım olacaktır. Daha bakın haberlere, bir sürü şeyler var. Türkiye'nin ekonomik politikalarını değiştirmesiyle yabancı yatırımcı geri dönecektir. Ancak bu biraz zaman alır. Türkiye şu anda doğru adımları atıyorsa çok iyi bir yatırım olacaktır dedi. Ancak belki de yeniden başlamam gerekiyor. Türkiye'nin ekonomi politikalarını değiştirmesiyle yabancı yatırımcı geri dönecektir. Birçok uluslararası yatırımcı Türkiye'nin ne yaptığını izliyor şu anda. Türkiye'nin ekonomik olarak makul adımlar atmasıyla yatırımcılar geri gelecek. Türkiye şu anda doğru adımlar atıyorsa çok iyi bir yatırım olacaktır. Ben ve diğer yatırımcılar Türkiye piyasasına yeniden yatırım yapmaya başlamalı değerlendirmesini yaptı. A B D varlıklarından uzaklaştım, Çin varlıkları çok ucuz demiş. Amerika'daki hisseler tüm zamanların en yüksek seviyesinde olduğunu söylemiş. Şu anda Çin ucuz, piyasa düşükte, yüksektense düşük olan piyasaya bakmayı tercih ederim demiş. Çin tüyosu da vermiş. Yani buradan çıkan sonuç, Amerika'dan uzaklaşıyoruz. Çin ve Türkiye ucuz. Bundan birkaç yıl önce bir tane adam var. Doktor Kıyamet diye bir adam vardı. O da yatırımcıydı, ünlü. Ve şöyle bir şey demişti. Türkiye için geri dönüş mü geliyor acaba falan demişti. Bu şeyden önce, Naci Ağbal'dan önce. Naci Ağbal'dan birkaç ay önceydi zannediyorum. Çünkü o zaman işte bankacılık hisseleri mesela dolar bazlı yerlerdeydi. Borsa İstanbul'daki bist otuz hisseleri yerlerdeydi. Evet, sonra Naci Ağbal olayıyla daha da düşürler dolar bazlı ama sonuç olarak yine de o adamın söylediği seviyenin çok üstüne çıktılar dolar bazlı bist otuz hisseleri, bankacılık özellikle. Tabii o zamanla şu anki durum bir değil. Çünkü o zaman e, Türkiye daha çok işte rezerv falan vardı. Şu anda Türkiye'nin çok fazla hata yapma şansı yok. Çünkü çok fazla paramız yok eskisi gibi. Eskiden de çok yoktu belki ama şu anda daha kritik durumdayız. Zaten Mehmet Şimşek de bu yüzden geldi. Son zamanlarda evet rezervlerimiz güçlendi. Bunlar pozitif gelişmeler. İşte artık rezervimiz var, daha rahat hareket edebiliriz gibi bir algı bence yine de oluşmaz. Çünkü bir takım yapılan hatalardan ders alındığını düşünüyorum artık. Bu yüzden bundan sonra daha dengeli, daha dikkatli ve doğru adımlar atılarak gideceğine, gidileceğine inanıyorum. Ve buradaki bu adamın önerileri de hoş. Tabii şunu sadece borsa olarak algılamamak lazım. İşte Türkiye çok iyi bir yatırım olacaktır diyor. Direkt Borsa İstanbul yarından itibaren uçuşa geçecek demek değil. Çünkü Türkiye'nin içinde tahvili de var, arsası da var, tatil yerleri de var. Ama bunun ilk kastettiği şey tahvildir benim tahminim. Zaten önce tahviller alınır, sonra borsaya gelir sıra. Ama bu beklentiyle falan bankacılıkta yine iyi hareketler gördük mesela. Bunlar tabii hep beklenti. B Y D Türkiye'ye yaklaşık bir milyar dolar yatırım yapacak Çinli otomotiv. Bu da güzel bir gelişme. bir milyar dolar az bir para değil. Bu ülkeye güvenmeseler kimse gelip bu ülkeye bir milyar dolar gömmez. Demek ki bu ülkeyi güvenli buluyorlar. Bu ülkeden Bu yatırımla bir milyar dolardan daha fazlasını kazanacağına inanıyorlar demek ki. Güzel bir gelişme. Zaten C D S de düşüyor sürekli. Bunların meyvelerini görüyoruz. Görmeye de devam edeceğiz. Ha, evet, Çinli otomobillerin bu yatırımla muafiyetleri olacak. Doğrudur. Ama sonuç olarak güvenmeseler yine de gelip bu kadar para gömmezlerdi. Bunlar çok güzel gelişmeler. Ne güzel, burada yatırım yapılacak, fabrika tesis açılacak, bir sürü insan çalışacak, üretim olacak, istihdam olacak. Evet, son gelişmelerden bahsettim. Herkese günaydın ve iyi günler dilerim.